Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, şöyle beyaz bir paket oluyor. Bu beyaz paketimizin içinde iki tane erkek gri deri cüzdanı bulunuyor. Bu cüzdanlar uzun bir şekilde gayet şık ve güzel bir cüzdan olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kişisel bilgilerim bulunuyor. Gene burada belirtmişler. Standart olarak arkası kısmında herhangi bir şey yok. Arkadaşlar ürünümüz Çin postasından yaklaşık olarak 3 haftada geldi ve gayet de sağlam bir şekilde duruyor. Hong Kong veya herhangi bir Singapur postası değil, Çin postasının yerel merkezinden direkt çıktı yola ve iki tane güzel gri cüzdan aldım. Açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Dilerseniz oradan gidip satın alabilirsiniz. Gayet de beğeneceğinizi umuyorum. Böyle bir hunharca açtık. Şurada havalı poşetle geldi zaten, görebiliyorsunuz. Bunun dışında ise şöyle arkadaşlar bir marka edasıyla göndermişler. Gayet şık. Oo, çok iyi. Arkadaşlar leş gibi deri kokuyor. Güzel. İçi falan çok hoş. Oo, çok güzel. Oo, bayağı iyi. Arkadaşlar şöyle bir deri cüzdan. Diğerini açmıyorum. İki tane almıştım. İkisi zaten diğeri de aynı renk, aynı ürün. Bakın şöyle içerisi. Şöyle. Şurada yazıları bulunuyor. Şu şekilde. Bayağı geniş böyle bir kart bölmesi bulunuyor. Nakit para alanı falan bulunuyor. Şöyle bir rengi var, gayet hoş. Bu tam böyle takım elbise içine falan böyle veya elle taşıyabileceğiniz gayet şık bir erkek deri cüzdanı. Özellikle altını çiziyorum. Bayan izleyicilerimiz varsa bu bir bayan cüzdanı değil, bu bir erkek cüzdanı. Çünkü boyun itibariyle hani bayan cüzdanı diye karıştırabilirler. Bu erkek cüzdanı arkadaşlar, satın alma niyeti olan takipçilerimizden varsa içerisinde bayan, bu ürünün pek <laughs> tavsiye etmiyorum çünkü erkek deri cüzdanı. Evet, bu videomuzda bundan ibaret arkadaşlar. Farklı bir ürünle karşınıza çıkmak istedim. Kişisel kullanım için gayet güzel bir, şık bir ve özellikle dikişleri falan bayağı kaliteli. Bakın dikişlerini yakından şöyle göstereceğim. Dikişlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hep ip sarkması falan herhangi hiçbir şey yok. Ciddi anlamda kaliteli bir deri cüzdanı. Buna vermiş olduğumuz fiyatsa arkadaşlar 6 dolar falandı. 6-7 dolar falandı. Fiyatı da gayet uygun, gayet güzel. Böyle bir cüzdanı Türkiye'den 50 liraya zor alırsınız. Bunu rahatlıkla sizlere belirtebilirim. Şuradaki bağlantı yerlerinde dökme, burada deri sıvası yapılmış. Gayet hoş olmuş. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda bunun ibaret. Bugün sizlere şöyle bir deri cüzdanla karşınıza çıktık. Hemen şuraya ben 4 tane tavsiye ettiğim videoyu ekliyorum. Oraya gidip tavsiye ettiğim videoları gözlemleyebilirsiniz. Mobilden bizleri takip eden kişiler için ise açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan gidip istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz.
Ve bunların dışında ise kanalımızda onlarca videomuz bulunuyor. Onlar için hemen arkadaşlar yukarıdan çıkan bağlantıya tıklayarak da diğer bütün rehber videolarımız AliExpress'e dair veyahut da kutu açılımı deneyim videolarımızı gözlemleyebilirsiniz. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kanalımıza abone olup kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.